Olmadığı için
Ben yeni çok özlemişim. <laughs> 2 saniye oldu. Yine bana bir şeyler diyor da anlamıyorum yani.
Hello de aşkım.
Aa, vlog çekecektim, unuttum ben. Neyse, başlatıyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün vloguma hoş geldiniz. Bugün şeydeyiz.
Amsterdam'a
Amsterdam'dayız. Ay, ters mi çekiyordum? Babacığım da tekrar selamını alayım.
Hello. Merhaba.
Selam. Arkadaşlar işte biz de bugün şey buralara geldik.
Aşkım, bunları mı giyeceksin?
Gavur yerlerine geldik. Gavur mekanları. Şey şu an beğendim. Çok soğuk ama. Çok soğuk. Önermiyorum, gelmeyin. Kız, daha bir ay var.
Evet, daha var. Daha gelmeyeceğiz annem.
Ben geleceğim. Ablam öyle konuş. Ablam bana uçak bileti almış. Sürpriz.
Şey, ablam kendi doğum günü hediyesi olarak bana bilet almış falan.
Evet abi, ablamın doğum günü hediyesi her zaman benim.
Şey bir de
Neyse, bunu da böyle aldım.
Kalınlığı çok iyi. Hani öyle
Kendimi XX small almışım. Kendimi herhalde ben 45 kilo falan zannediyorum.
Değil, aynen onu demek istiyorum işte.
57 kiloyum.
Senin anayın amına koyarım. Orospu çocuğu seni piç. Valla billah Alter, was ist das denn, Alter ya?
Bölüme gidelim. Arkadaşlar, yeni tarzım böyledir. Bugün dışarıda video çekemedik çünkü yani her yere fotoğraf çekmek yasaktı. Yani sayın 8 takipçim, abonem. <laughs> Yani biliyorum çok merak etmişsiniz.
Ben de abone olacağım, merak etme, 9 olacak.
<laughs> Arkadaşlar, şu an açız. Bu kadar. Arkadaşlar, havuza geldik. Çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok soğuk. Ay işte bir şeyler ya. Güneş bize vursun. Arkadaşlar, gidiyoruz. Dondum. Abla, sen nasılsın? Parmakçıklarım donuyor. Ama bu arada şey hani bağışıklık kazandım. Çok ciddi bir bağışıklık <laughs> kazandım. Hani artık ayaklarım asla üşümez. Şu an beni mesela şu an Londra'ya koy, 20 derecelik eve koy, üşümez şu an ayaklarım. Arkadaşlar, bizim cücü garanti. <laughs> Ayaklar donuyor. Yani ben soğuk havayla geçiyorum şu an ayaklarım. Oo! <laughs> Dondum. Yani şey hani şu parmak arasında ayağını atarsın, topuğun havalanır ya. Şu an onu yaşamak istemiyorum çünkü öyle bir soğuk geliyor ki. Şu an ayaklarımı şöyle yapıyorum. <laughs> Şu an arkadaşlar hazırlandık, çıkıyoruz.
Bu kiminle konuşuyor? O ne oluyor?
Yani geziyi çekeceğim.
Selam ver. Nereye gidiyoruz? Konuş bakalım. Nereye nereye?
Lahey. Den Haag. Gizli paralarımızı.
Ne yapacağız orada komple?
Değil, İsviçre'de orası.
İşte maksimum Eskişehirli'nin coğrafya bilgisi.
Lahey'de insan haklarının şeylerini çözmeye gidiyoruz, sorunlarını. Türkiye'deki insan haklarını.
Protesto.
Evet. Protesto hakkımızı.
Ne yapacağız yeni hakta?
Bir akıl danışacağız Lahey'e.
Gezeceğiz aşkım.
Annemin
allığını kırdım. Allık alacağım anneme.
Hayır. Gerek yok. Bak bak, hayır, masraf yap.
Anne.
8-10 euro bir
Tamam, 8-10 euro olsun. Ne
Nereye dönersen dön, götün hep arkadadır.
Goethe'nin bundan bir evvelki sözü var. Ne tarafa dönersen dön.
Ablam bir günlüğüne başka çalışanı oldu.
Evet, nesi kaldı?
Doğum varmış.
Vay götü boklu Amsterdam vay. Bir Sivas Caddesi itmezsin lan Kayseri'nin bir Sivas Caddesi. Bir düğününü itmezsin lan. Bir tane tulumba da.
Bak şu gözlere Kazım. Gece görsen tırsmaz mısın?
Ben sevdiklerimden tırsmam abi.
Yok yok. O beni hiç sevmedi Kazım.
Enişte babam tekne tuttu. Yandaki küçük tekne tuttu. Yandakilerle yarışıyor. Ama kocaman onlar.
Bak o tekne olayını denemek lazım. O kadar zevkli ki.
Poz verin. Poz verin. Vloguma poz verin.
Aslında
Baba vlogum için poz verin.
Kahverengi.
Başta birlikte gidiyorduk ya. Başta planımızda var da. Yani hep birlikte tekneyle çıkmak.
Üflemiş deniyor.
Sıla sen araştırmışsın değil mi? En büyük tekne
Kaç adet bira içtin bugün? Değil. Daha girişte üçtü. Böyle bir yer. Yani düşünüyorum çok kimse yokmuş işte. Ve bunlar yapaymış. Tüm yolculuğum yalanmış. <laughs> Albert Heijn. Arkadaşlar bu saatten sonra Albert Heijn, Albert Einstein, Albert Einstein, Albert Heijn'dir. Arkadaşlar şaka değil. <laughs> Şaka mı? Şaka değil. Göçen Z. Arkadaşlar Hollanda'ya taşınıyoruz. It's okay. Haarlem'e.